Cumhuriyet döneminde heykeller ve ayrılan bütçe ile ilgili program yapar mısınız? Bu aklımda olan ilginç başlıklardan bir tanesi. Çünkü insanı gerçekten şok eden şeyler var. Geçen de de bir vesileyle küçük bir anekdot paylaştım. Yani mesela İstanbul'daki ilkokul öğretmenlerinin yüzde yirmisinin verem olduğu ve tedavi edilemeyip kendi haline bırakıldığı günlerde İnönü'nün Gezi Parkı için hazırlanan heykeline ve kaidesine bir milyon üç yüz bin lira para ayrılıyor, harcanıyor. Şimdi bir milyon üç yüz bin lirayla kaç tane mesela öğretmen veremden kurtulur, hayata, sağlığına kavuşurdu? Fikir versin. O öğretmenlerin maaşı kırk elli lira civarında, bir aylık maaşı kırk elli lira civarında. İstanbul gibi Türkiye'nin en gelişmiş o günde bugün de sağlık altyapısına, şartlarına sahip olan bir, bir şehirdeki sadece Milli Eğitim Bakanlığı'nın yaptırdığı bir sağlık, sağlık taramasında görüyoruz bunu. Sadece ilkokul öğretmenlerinin her beş taneden bir tanesi veremli ve o haliyle eğer ayakta durabiliyorsa çocukların arasına giriyor, ders veriyor, kaçını enfekte ediyor Allah bilir. Şartlar bu. kırk lira maaş alıyor bu adam. bir milyon üç yüz bin lira İnönü Hazretlerinin heykeline, Gezi Parkı'na dikilecek olan heykeline rahat rahat çıkartıp harcıyorlar. Dikilmiyor da. Üstüne üstlük sonra bir depoya kaldırıyorlar. Onlarca sene bir depoda unutulmuş, metruk vaziyette, hiç kimse nerede olduğunu bilmez vaziyette duruyor. Tek örnek tekrar paylaşmış olalım. Şimdi böyle bu kadar bakir ve zengin bir konuyla ilgili program yapılır mı? Birkaç tane yaparız Allah'ın izniyle.